Atatürk'ü anma etkinlikleri kapsamında bir dakikalık saygı duruşu ardından İstiklal Marşı okumaya bütün Trabzon halkımızı davet ediyoruz.
Değerli basın mensupları, kıymetli Trabzonlular. Büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ebediyete uğurlayışımızın 86. yıl dönümünde minnet ve saygıyla anıyoruz. Atatürk, bağımsız ve başıdik bir Türkiye için mücadele vermiş, özgür ve onurlu bir devletin temellerini atmıştır. Ancak bugün Cumhuriyetimizin 101. yılında ülkemiz içeriden ve dışarıdan tehdit altındadır. 22 yıldır Türkiye'yi yöneten beceriksiz hükümet BOP planları doğrultusunda sınırlarımızı koruyamamış, ülkemizi yoksulluk ve düzensiz göçle baş başa bırakmıştır. Öte yandan muhalefet partileri Türk milletinin sorunlarına çözüm olmamakta, Atatürk'ün mirasını koruyamamaktadır. Anayasamızın ilk 4 maddesinin tartışmaya açılması da durumu daha da tehlikeli hale getirmektedir. Bugün Türkiye'yi bu çıkmazdan kurtarmak ancak Atatürk'ün ilkelerine sımsıkı sarılarak mümkündür. Zafer Partisi Atatürk'ün kuruluş ve kurtuluş programının takipçisidir. Atatürk'ün yolundayız. Büyük Türk milletinin hizmetine hazırız. Ruhun şad olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Karadeniz Havadis. Karadeniz'den Dünyaya açılan pencere.